Sevgili çocuklar merhaba. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisindeki konumuzsa tarihi ve doğal güzelliklerimiz. Tarihi ve doğal güzelliklerimiz kavramından çocuklar iki tane kendi başına anlamı olan kelime karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi tarihi kelimesi, bir tanesi de doğal kelimesi. Önce bu iki kavram üzerinde değerlendirme yapalım istiyorum. Şimdi tarihi deyince geçmiş zamanı anlatıyor bize. Geçmiş zamanlarda yaşanmış olan olaylar, tabii bizim konumuzla bağlantısı olan ise o zaman yaşayan insanların bırakmış oldukları eserler. Bir diğeri ise doğal kelimesi, insan müdahalesi olmadan tamamen doğanın kendiliğinden meydana getirdiği güzellikler olarak tanımlarız. Şimdi Anadolu'muz dedik, tarihi ve doğal güzellikleriyle dünyanın eşsiz ülkelerinden bir tanesidir dedik. 4 tane mevsimin aynı anda yaşandığı bir ülkedir diyoruz. Ülkemiz içerisinde kurulmuş olan pek çok tarih boyunca medeniyetler varmış. Bu medeniyetler bir kısmı kısa süreliyken bir kısmı ise uzun yıllar boyunca varlığını devam ettirmiş. Ve tabii bu insan grupları hayatlarını devam ettirirlerken ihtiyaçlarını karşılayabilmek için eserler meydana getirmişler. Kaleler, hanlar, hamamlar, kervansaraylar gibi. Bunlar da bir kısmı yok olmuş, bir kısmı biraz tahribata uğramış, bir kısmı ise ayakta kalmış, varlığını devam ettirerek günümüze kadar gelmiş. Ama o kadar güzel yapmışlar, o kadar güzel yapmışlar ki günümüzde bile hayranlıkla izlediğimiz, sadece bizim değil, dünyadaki diğer insanların da cazibe merkezi haline gelmiş olan yapılarımız var. Bunlara bir bakalım istiyorum. Şimdi öncelikle tarihi eserlerimiz. Ben işte yazı tahtamın aldığı kadarını buraya not ettim çocuklar. İzmir'de Kızlar Ağası Hanı, Amasya'da Kumacık Hamamı, İstanbul'da Kapalı Çarşı, Süleymaniye Camii İstanbul'da, Selimiye Camii Edirne'de, İzmir'de Sualtı Arkeoloji Müzesi, Kız Kalesi Mersin'de Kız Kalesi ve Trabzon'da Sümela Manastırı. Bunlar bizim tarihi güzelliklerimizin birkaç tanesi var. Bunlar tabii gezme şansı olan arkadaşlarınız aileleriyle birlikte belki aralarında gördükleriniz de vardır.
Bunlar dediğimiz gibi sadece belli birkaç tanesi. Örneğin Aksaray'ımızda da mesela ne var? Zinciriye Medresesi var. Öyle değil mi? Zinciriye Medresesi. Gitmeyenler varsa mutlaka gitsinler, görsünler. Ulu Cami biliyorsunuz çarşı merkezinde. Belediyenin karşısında, onu biliyorsunuz. Ve ilçelerde hakeza gene aynı. Tarihi olarak bize miras kalan efendim nedir? Eserlerdir. Varlığını devam ettiriyorlar. Bunlara tabii ekleme, daha çok ekleme yapmamız mümkün. İzmir, Amasya, İstanbul, Edirne, efendim Trabzon, mesela nedir işte Malabadi Köprüsü Diyarbakır'da örneğin aklıma gelenler. İşte Ağrı'da İshak Paşa Sarayı efendim, hemen aklıma gelenler. Bunlar tarihi eserler. O kadar çok ki hani hangi birini söyleyeceğiz diye şaşırıyoruz bazen. Bu kadar tarihi bir güzelliğe sahibiz. Turizmin işte dünyanın en çok turist çeken 3 ülkesinden biri olmamızın temel sebeplerinden biri de bu. Bir başkası işte doğal güzelliklerimizden bahsedelim biraz çocuklar. Doğal, işte Balıkesir'deki Kuş Cenneti, Milli Parkı, Trabzon'daki Uzungöl, Aksaray'daki Ihlara Vadisi, Aksaray'ımızda da var biliyorsunuz. Antalya'da Düden Şelalesi, Kapadokya bölgesi zaten göz bebeği, öyle değil mi? İşte bu başta Nevşehir olmak üzere Aksaray'ın içerisinde bulunduğu o geniş alana Kapadokya bölgesi diyoruz. Burada bir şehirden bahsetmiyoruz, bölgeden bahsediyoruz. İşte Trabzon'daki meşhur Ayder Yaylası, efendim doğal güzelliklerimizden birkaç tanesini oluşturuyor. Bunların içerisinde tabii gördüğümüz, yani Ihlara Vadisi'ne herhalde herkes gitmiştir. Gitmeyenler varsa mutlaka gitsinler, Ihlara Vadisi'ni görmelerinde fayda var. Kapadokya bölgesi, işte Ürgüp, Göreme, Uçhisar, Avanos, efendim buralara gitmekte mutlaka fayda var. Uzungöl, Trabzon'daki iki tane bu Uzungöl. Trabzon'a gittiğin zaman Sümele Manastırı tabii tarih olarak Sümele Manastırı, Ayder Yaylası ve Uzungöl'ü görmeden gelmek elbette ki olmaz. Tatil sürecinde ailenizle beraber gitme şansınız varsa değerlendirmenizde fayda var çocuklar. Bunu unutmayalım. Bu tarih ve doğal güzelliklerimiz konusunda çocuklar elbette Dediğimiz gibi bir kısmını ancak buradan bahsedebiliyoruz. Tabii ancak videoyla size bundan bahsettiğimizden dolayı gitme şansımızın olmadığı, ancak görsellerini size sunabilme şansımız oluyordu okulda ama tabii evden olduğu için size öyle bir şansımız maalesef olmuyor. Okullar açıldığı vakit bu tarihi ve doğal güzelliklerimizi bir kez daha sizinle paylaşmak ve en azından gitmesek de görmesek de görsellerini paylaşma şansımız olur. Üzerine değerlendirme yapma şansımız olur. Sorularınızı cevaplandırma şansımız olur diyoruz. Şimdi benim burada bir takım kavramlardan bahsettik. Aklınızda soru işareti kalsın istemiyorum. O yüzden şu kavramları hazırlamıştım ben. Onları bir değerlendirelim çocuklar. Çocuklar onları bir değerlendirelim. Ondan sonra şimdi han, hamam, kervansaray, arkeoloji, manastır kelimeleri var. Bunların ne olduğunu bir söyleyelim çocuklar. Önce han. Dedik ki burada han deyince mesela Sultan Hanı var Aksaray'da tabii. Onu söylemeyi unutmayalım. Çocuklar, Sultan Hanı önemli. Aynı şekilde Aksaray'dan Konya'ya giderken, mesela ben buradan Isparta'ya giderken görüyorum çocuklar. Konya'ya geçtikten sonra yolun sol tarafında, gidiş yönüme göre sol tarafında evet kullanılmayan atıl vaziyette ama hala daha duvarları oldukça sağlam bir şekilde duran ben hanı görüyorum örneğin. Buradaki Sultan Hanı'ndaki o hanı da hanlar içerisinde dahil etmemiz elbette ki mümkün. Neymiş han bakalım bir. Eskiden yollar üzerinde ve küçük yerleşim yerlerinde yolcuların konaklaması için kullanılan odaları, avluları, yani avlu dediği duvarlarla çevrili yer, avluları, ambarları, ambar tahıl konulan yer, ahırları, büyükbaş hayvanların evidir ahırlar, ahırları bulunan taş, taştan yapılmış ya da ahşap, ahşap dediği ağaç, ağaçtan yapılmış yapılara ne diyoruz? Han diyoruz. Han. Eskiden bunlar varmış tabii ki. Bir başkası hamam. Hamam, para karşılığında yıkanma işinin yapıldığı yer. Hamamların tarihi çok eskiye dayanıyor. Roma dönemine dayanıyor ama bizim Osmanlı döneminde de günümüzde de hamam hala daha var. Şehirlerimizde mesela Aksaray'da hamamlar var. Benim bildiğim 3-4 yerde hamam var. Belki de bilmediğim de vardır. Onu bilemiyorum tam olarak.
Yani ücretini veriyorsun, orada nedir? Yıkanıyorsun ve bu hizmetin yapıldığı yer olarak da hamam kelimesi kullanılmış oluyor. Bir başkası kervansaray. Kervanların ticaret yolları üzerinde kurulan konak yeridir. Şimdi eskiden tabii uçak yok, araba yok, tır yok, ne bileyim kamyon yok. Ne var? Deve var, öyle değil mi? En çok da kullanılan deve. Neden? Deve güçlü, efendim dayanıklı, işte suya da dayanıklı bir hayvan. Dolayısıyla bu gücünden ve kuvvetinden yararlanılarak ticari ürünlerin bir noktadan başka bir noktaya götürüyorsun. Ama gece gündüz devamlı gidemezsin. Ne olacak? İşte bir deveyi çocuklar o günde ortalama 9 saat yürütebiliyorlarmış. 9 saat. İşte bir deve ortalama saatte 4 kilometre gidiyor olsa 9 kere 4 36. Kervansaraylar 36, ortalama 36 kilometrelik aralıklarla yapılmış çocuklar kervansaraylar. Yani işte bir A noktasında örneğin şuraya sen bir kervansaray yaptıysan bir sonraki kervansaray ortalama ikisinin arası 36 kilometre olacak şekilde yapılmış. Yani 9 saatlik deve yürüyüşüyle, mesafesiyle yapılmış kervansaraylar. Günümüzde kervansaray var mı? Mutlaka vardır. Ya bilemiyorum Aksaray'da kaç tane var. Onu araştırmak gerekiyor. Bir başkası arkeoloji. Çocuklar, arkeoloji kazı bilimi demek esas itibarıyla. Kazı bilimi günümüzde işte Çorum'da, efendim Aksaray'da da var tabii kazı yapılan yerler bildiğim kadarıyla. Mesela benim memleketim Isparta'da da var örneğin. Bir zamanlar ayak bastığımız yerler yapılan kazı çalışması neticesinde çocuklar tarihi nice güzellikler barındırıyormuş meğerse. Diyorsun ki ya ben bunların üzerini mi çiğnemişim diyorsun. Oysa çiğnediğimiz yerler inanılmaz derecede eskideki uygarlıkların meydana getirmiş olduğu eserler varmış orada. Farkında değilmişiz. Çocuklar, bir başkası manastır. Kendilerini dine adamış rahiplerin ve rahibelerin dünya ile ilgilerini keserek yaşadıkları yapı. Çocuklar, burada rahip erkek, rahibe de bayan din görevlileri. Tabii bizim kültürümüzde manastır yok. Bunlar Yani Hristiyan kültürüne ait olan kavramlar. Bunlar dünya ile ilgilerini kesmek derken hani bunlar dışarıya çıkıp çarşı pazar dolaşmıyorlar. Bunlar evlenmiyorlar da. Bunlar bu yapı dedikleri taştan yapılmış olan o binanın içerisinde sadece ve sadece din işlerine kendilerini adamış kişiler. Manastır. Çünkü burada çocuklar burada biz han dedik, hamam dedik, efendim arkeoloji dedik. Öyle değil mi? Manastır kelimesi var. Bunlar hani burada kullanıyoruz ama aklınızda ya bu kullan ama bunlar ne demektir sorusunu cevaplandırabilmek adına bu kavramların da ne olduğunu bu şekilde ifade etmiş olalım. Aklınızda soru işareti kalmasın çocuklar. Tabii bu bir video gösterimi olduğu için çocuklar hani söyleyebileceklerim benim bu kadar. Belki sorularınız vardır ama sorularınızı okulların açıldığı döneme saklayın. Bu konumuzla alakalı olarak çocuklar ders kitabımızın 133. sayfasında bir etkinlik var. 133. sayfayı yapmanızı istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.